Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video yapıyoruz. Korku videosu ve ne oluyor? Korku videosu yapıyoruz. Ben buradayım. Buradayım.
Arkadaşlar benim ismim Muhammed Rufail.
Evet arkadaşlar, bu benim arkadaşım. Adı Rıfai. Şimdi oyuna giriyoruz. İki kişi. Yok yok. Tek başıma oynamayacağım çok. Gel abi, ben de geldim. Kızlar. Lan kızları neyse. Kızların yanında. Lan dur, ben de geliyorum.
Arkadaşlar Mustafa bir gün az önce bir kızların yanına geçti. Şimdi erkeklerin yanında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Lan hadi hadi oyun başlasın. Merhaba, dur bir. Ali mi lan bu Türkçe? Allah girdi bana oyuna.
Evet Sizlerle bir gün arkadaşlar çok korkunç bir oyun.
Peta peta. Japonca lan bu.
Lütfen
Kutuyu bul. Kutuyu bulacağım.
Arkadaşlar 10-11 yaşındaki de izleyebilsin lütfen.
Küçük yaştakiler izleyemez.
6, 6, 5, 4, 3 yaşındakiler lütfen izlemesin. Küçük yaşındakiler izlemesin.
Allah belanı.
Evet arkadaşlar şimdi oyuna girdik.
Şimdi aa, arkadaşım burada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyundayız. Arkadaşı burada Mustafa'nın.
Lan git git. Aa, ışıkları açabiliyor. Açabiliyor mu?
Aç aç ışıkları.
Aha vallahi.
Aa, ışıkları açtı.
O nasıl ışık? Hiçbir şey almadı.
Bu ne lan? Arkadaşlar buna hiç aydınlık etmedi lan.
Bismillah. Oğlum bu canavar lan. <laughs> Ama bu ışığı değiştir. Ana bu daha iyi. Bundan daha iyi bu. Heh. Abi dur, bir şeyler arayacağım. Yok bir şey. Buradan gizlenebiliyoruz arkadaşlar. Şu burada ne var? Birisi bakıyor. Açabiliyoruz bak. Açamadım. Oğlum çok ses çıkartma. Aha para var. Al lan. Hadi ya. Ha, arkadaşım bitti. Gel lan. Peta peta gel gel.
Arkadaşlar Peta Peta hala gelmedi daha.
Ne gelmesi lan?
Arkadaşlar Peta Peta gelse Arkadaşlar Peta Peta gelse çok pis şeyler olabilir.
Oğlum ışığı aç. Bu arada arkadaşlar küçük yaştakiler izlemesin.
Arkadaşlar Mustafa da ben dediğimi dedi.
Oğlum.
Arkadaşlar o ne? Bismillah.
Tövbe tövbe. Ah! Kutuyu buldum. Aç.
Kutuyu.
Anahtar.
Arkadaşlar kutuyu bulduk. Anahtarı Mustafa aldı.
Yok anahtar yok. Kutuyu bulma. Kutuyu açmak için anahtar lazım.
Abi. Ya ben olacaktım ya. Ara. Ara gaz ver. Allah belanı. Gel gel lan. Birileri geldi galiba. Çok var. Nerede? Allah belanı, ne oluyor?
Arkadaşlar çok pis şeyler oluyor. Lütfen küçük yaştakiler izlemesin.
Oğlum bir şey var mı? Tamam. Oğlum arkadaşım nerede? Arkadaşım yok.
Arkadaşlar benim yine YouTube'a hesabım.
Belanı. Girdim girdim girdim.
Arkadaşlar pati pati geliyor.
Allah. Saklandım. Oğlum ne oluyor? Yer sallanıyor.
Arkadaşlar çok pis şeyler oluyor. Lütfen küçük yaştakiler izlemesin.
Bir şey O kesin bir arkadaşım öldü mü? Ne oluyor lan? Yakaladı mı beni?
Arkadaşlar küçük yaşındakiler izlemesin.
Oha. Oğlum
Arkadaşlar pati geldi. Şu an benle Mustafa çok korkuyor.
Ben korkmuyorum ha. Korkan çocuğa olmaz.
Bizim evimizde nasıl korkuyordu?
O kadar korkunçtu. Işık aç bari. Gitti mi bu?
Allah çok bir şeyler oldu. Mustafa'nın arkadaş.
Anahtar lazım. Ha bak burada. Anahtar almayı bir şey bul. Oğlum sen canavar sandım. Hey. Oğlum yakalanmamış ha. Helal olsun. Zor bundan. Bura bura. Oğlum Roblox lan bu.
Pati geldiğinde saklanmanız lazım.
Bu kim? Ha açmış. Tamam bir dur dur beni bekle.
Arkadaşlar bu oyun hiç korkunç değil. Ben bir video çekeceğim. Benim YouTube hesabımın ismi Demir Samuray, girip izleyebilirsiniz.
Lan bu değil.
Çok pis bir video çekeceğim. Lütfen benim videomu küçük yaşlar izlemesin. Sizden rica ederim.
Arkadaşlar bu arada ben de geleceğim. Ben de geleceğim Mustafa buraya yani. Ha dur. Ara. Ara gaz ver. Işık aç. Ben niye bütün odalarda ışık açıyorum bilmiyorum. Nerede bu? Neden ne kadar
Mustafa'nın 4
Abo! Birisi öldü arkadaşlar, Janzer diye biri var.
o.
Oha.
Arkadaşlar Janzer diye bir tane arkadaşımız öldü gitti işte.
Arkadaşlar diye bir arkadaşımız mezara gitti arkadaşlar.
Tahtalı köyü boyladı. El varsa bir şey var demek. Allah belanı.
Bunu pati pati geldi.
Oğlum çok korktum. Lan açma. Oğlum ne yapıyorsun?
Pati geldi.
Arkadaşlar telefonu düşürdük. Oğlum git git. Hadi hadi la.
Arkadaşlar pati pati geldi gittiler arkadaşlar.
Aha gitti vallahi. Tövbe tövbe. Oğlum buraya girdiğim an geldi. Çok korkunçtu. Oğlum hepsi aynı oda ki abi. Abo. Abo bir arkadaşımız daha gitti. Tek başımayım. Korktuğu için korku evine gitti la. Ve güvenli eve gitti. Hadi. Tek tek kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar bir like atarsınız. Baksanıza tek başıma korku oyunundayım.
Arkadaşlar MUSTAFA PRO tek başına korku oyunda diğer arkadaşları
Arkadaşlar. Korkudan gittiler.
gittiler.
Tahta köyü boyladılar. Abi hiç anahtar yok ki.
Arkadaşlar anahtar. Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyorsunuz. Anahtarın yerini biliyorsanız lütfen söyleyin.
Oha bayağı para çıktı ha.
Arkadaşlar güzel para çıktı ha.
Burada var mıdır ya?
Arkadaşlar başka para var mıdır ya?
Bu.
Vallahi.
Ya onu aç, onu aç.
Tüm üsttekini kapat, alttakini al.
Ha bak para da varmış.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mustafa 540 TL topladı arkadaşlar.
Dolaplarda bir şey var mı?
Mustafa sen bir kere patipati göster.
Ama onlar bizi bilir ha. Hadi arkadaşlar ben size için kendimi tehlikeye atıyorum. Korkmaya çalışıyorum. Kendimi
Patipati'nin yanına Patipati geldiğinde Mustafa Patipati'den kaçmayacak.
Arkadaşlar çok kötü bir tane jumpscare'ı var.
Arkadaşlar Patipati geldiğinde Mustafa
Allah belanı.
Arkadaşlar Patipati Mustafa Patipati'den kaçmayacak, saklanmayacak.
Burada anahtar. Allah. Arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar bakın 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 geliyor. Aa, çok hızlı değil ki. Ama arkadaşlar bilmedik. <laughs> Allah belanı. Oğlum çok hızlı.
Arkadaşlar bu korkunç. Arkadaşlar bu korkunç yerde bu
Ha. Arkadaşlar geçtik. Basma.
Arkadaşlar biz girmek çıkmayacağız. Pati pati gidene kadar. Arkadaşlar gitti.
Arkadaşlar bu anda ben korktum. Arkadaşlar cesaretimi toplayıp gittim. O yüzden lütfen bir like'ınızı alırım, bir de abonenizi. <laughs> Abi bayağı korktum ha.
Arkadaşlar çok korktum ben. Arkadaşlar pardon, ben yanlış söyledim. Hiç korkmadım ama birazcık korkuyorum. Korku daha
Oğlum yalan etme. Neyse ama
Arkadaşlar hiç korku değildi ama. Eğlenceli, komik.
şakacı seni. Arkadaşlar yalan ediyor, siz buna inanmayın. Siz benim yerimde olsaydınız aa diye bağırıyor. Kız gibi.
Sana.
Abi dur bir, nerede bu?
Arkadaşlar biz 10 dakika oldu. Ay 15 dakika çekeceğim.
Aa dur.
15 dakikadan sonra kapatacağız video arkadaşlar.
Aa dur.
Arkadaşlar param.
Arkadaşlar bu adamın daha çok seviyorsanız devamını çekebilirim. İkinci bölüm, üçüncü bölümü falan da var.
Arkadaşlar bizim paramız Arkadaşlar bizim paramız şu anda 580 TL'dir arkadaşlar.
Tabii çok like gelirse. Dur bir şuraya bir şey yapacağım. Abi bu paralar ne işe yarıyor?
Arkadaşlar bu paralar ne işe yarıyor? Siz de bu oyunu oynuyorsanız bize lütfen yorumlara yazın. Biz yorumlarınızı beğenip bakacağız arkadaşlar.
Ne yarıyor bu?
Bilenler parayın ne olduğunu bilenler lütfen yoruma yazsın.
Yok bak burada. Bakın arkadaşlar burada bir şeyin olması lazım ama yok.
Ana!
Anahtar buldum.
Arkadaşlar anahtar buldum. Lopi! Arkadaşlar kutu açacağız. Altın buldum.
Allah belanı, oyunu bitirdik arkadaşlar. Yes.
Arkadaşlar oyunu bitirdik.
Allah belanı. Hayır hayır. Çocuk geldi. Son anda. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Yes.
Arkadaşlar oyunu bitireceğiz.
Oğlum çok acele oldu ha. Oyunu bitireceğiz.
Bu videonun bölümünün gelmesi için çok like ve çok abone gelirse devamını çekeceğiz ben de Mustafa.
Allah dibimizde gidiyor. Dibimizde.
Arkadaşlar hala pati pati geçmedi.
Kork. Aha bir tane mutat et korku.
Zaten
<laughs>
Sen kazandın.
Yo yo.
Arkadaşlar kazanacağız.
Ben kazanıyorum.
Arkadaşlar oyunu bitireceğiz, az kaldı.
Çık çık. Arkadaşlar. Nasıl? Lan. Lan. Korktum ben bir anda. Arkadaşlar şey yok diye. Abi o nerede? Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Hayır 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 hayır.
Uy arkadaşlar pati pati geldi son zaman. Son anda oyunu
Arkadaşlar oyunu kazandık galiba. Ne yapacağız şimdi bunu?
Arkadaşlar bu video güzel çıktıysa yorumlara güzel yazın yorumlarınızı beğeneceğiz.
Ne oluyor lan, bizi yakaladı mı bu?
Arkadaşlar pati pati hala yok bu arada.
Oğlum oyunu bitirdik de niye hala çıkmadım oyundan?
Bence devam edecek.
Arkadaşlar devamı yoktu. Zor zor bunu yaptım.
Arkadaşlar 15 dakika olduğunda videoyu kapatacağız ya da 20 dakika olduğunda videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Ne yapacağım bunu? Abi.
20 dakika olduğunda videoyu kapatacağız. Arkadaşlar ben de
Oğlum dur dur dur, bir şey yaptım ben.
arkadaşlar bu pati pati hep geliyor, bakalım hep geliyor.
Tamam, bak bir şey, o şey yakaladık diye artık her gün geliyor bakın arkadaşlar. Çıldırıyor. Hı? Abo.
Arkadaşlar bir şey oldu oyuna.
Onu öldürdük.
Arkadaşlar oyunu bitirdi. Oyunun birincisi olduk arkadaşlar.
Oyuna çıktım şu an. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Yes. Pati Pati'yi öldürdük. Arkadaşlar bakın o şeyi kaptığımız için Pati Pati de o sesi duydu ve geldi. Sonra o şeyi de galiba Pati Pati'yi öldürdü ve oyunu bitirdik.
Arkadaşlar Pati Pati'nin resmi şudur arkadaşlar. Oynamak istiyorsanız görürsünüz arkadaşlar. Pati Pati şu anda bu oyundur.
Peta peta. Aa arkadaşlar yanlış söylemişim. Peta peta.
Arkadaşlar Pati Pata. Pata Pata mı?
Peta peta.
Sizden çok özür dileriz.
Peta peta. Peta peta.
Arkadaşlar sizden çok özür dileriz. Yanlış söylediğimiz için bizi affedersiniz inşallah.
Arkadaşlar bakın like'ınızı ve abonenizi alırım. Bunu zar zor bitirdim.
Arkadaşlar sizin için bu videolar hepsi çekiyoruz. Kendimiz için değil.
Arkadaşlar şu anda videoyu kapatacağız. Sizden like ve abone bekliyoruz. Görüşürüz.
Bu arada arkadaşlar ben biliyorum neden Pati Pati kaybolduğunu.
Görüşürüz arkadaşlar.
O şey Peta Peta'nın kaybolduğunu.
Peta peta.
O şey ses çıkardığı için Peta Peta da geldi ve o şey de muhtemelen Peta Peta'yı öldürdü. O yüzden böyle bir hikayesi varmış. Peta Peta böyleymiş. Bu arada arkadaşlar like'ınızı ve abonenizi alırım.
Arkadaşlar size Sinan kafayı çekelim mi? Bakın arkadaşlar. Ya bunu ya da bunu, bu ikisinden birisini söyleyiniz. Size çekelim.
Bu da olabilir arkadaşlar.
Bu da olabilir arkadaşlar.
Korkunç bu da.
Şu anda videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz.
Evet görüşürüz. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Görüşürüz.